Çocuklarının harcamalarını yapabilmeleriydi. Efendim e, şimdi bir yıl önce de yine e, bir sıkıntı yaşandı orada, o bölgede Yunus Güçlü e, hayatını kaybetmişti. E, Beyda Güçlü e, hanımefendi, eşi kendisinin, e, biz bir sene sonra, yaklaşık bir sene olduğunu düşünüyorum, bir e, kendisine bir e, merhaba deyip hem de meseleyi anlamaya çalışalım dedik. Beyda Hanım, e, hayırlı akşamlar.
Sağ olun, buyurun.
Efendim e, tekrar acınızı deşmek istemeyiz, tekrar acılarınızı depresin istemeyiz. E, burada e, biraz belki örnek olay olduğu için anlamak istiyoruz. Ne olmuştu, ne zaman olmuştu? Rahmetli, e, Allah rahmet eylesin bu arada, Yunus e, eşiniz e, vefat etti. Sonra ne oldu? Yani nasıl çalışıyordu? İmkanlarınız nasıldı? Nasıl oldu? Kaza neydi?
İmkanlarımız çok zor şartlar altındaydı. Hiç böyle günlük, zaten günlük yaşamakla vakit geçiriyorduk. Ay başı bekleyecek hiçbir zamanımız yoktu. Madene gitmesini tercih etti. dokuz sene Soma'da durduk. Çalışmadı, madeni tercih etmedi. Oradan iki tane kayınçım vardı. Anneler öldü, köye taşındı, köye geldik. Hayvan yaptık. Daha sonra ne bileyim bayağı bir zaman geçti geçti.
Hı.
Herkes evlendi, ev bark oldu. Bu madeni tercih etti. Ben dedim bak kaç sene dedim, benim çoluğum çocuğum altı tane hep ufak. Ben dedim cahil bir insanım. Madene gitme dedim. Maden tehlikeli bir yer dedim. Açıkta çalış. Biz Ayvalık yöresi diye bir yer biliriz. Oraya git dedim.
Hı hı.
Ben dedi hani soğuk sıcaka gelemeyeceğim dedi. Burada dedi soğuk yok sıcağı yok, yer altında dedi. Çalışacağım, şartelde çalışacağım. Burada köylerden biri bir taşören gibi buralarda alalı biz ne bilen kaya deriz.
Hı hı.
Birisi ne bilen topladı bunu, kendi kayıt yaptıracak bu kadar böyle elli milyon yirmi beş otuz milyon parası yokken ödünç buldu. Bu adam, bu şahıs denen adam zaten köylerimizden, kendi köyümüzden yakın Avdan'da oturuyor.
Hı hı.
Bunu oraya yerleştirdi.
Ha, para alıyorlar bir de değil mi? Yerleştirmek için bile veriyorsunuz bir şey, verdi.
Tabii kayıt, kayıt yaptırıyorlar. Vermedik kayıt yaptırmasını, sadece kayıt yaptırmak için.
Kayıtı. Hı hı.
Ben bunun dedim çok masraf olsun da girmesini önleyen diye hani hiç canım istemedi gitmesin. Gitme dedim.
Hı hı.
Bu dedi soğuk sıcak gel etme dedim. Şunu hiç olmasa dedim kurban sonra bari git. Ne bileyim kalbime mi yazıldı? Değil dedi. Ben dedi Bayız'da çalışamayacağım. Burada çalışacağım tercih etti.
Bu kazanın olduğu yer değil mi? Aynı yerde yani. A- aynı yerde.
Aynı aynı. Bunu şirket o zaman Mehmet denen patronla da tartıştım, konuştum. Siz dedim bu iş yerlerini niye yönetmiyorsunuz, niye bakmıyorsunuz dedim. O da dedi biz dedi biz veririz iş yerlere dedi. Hani yönetiyorlar, çalışıyorlar dedi.
Hı.
Zaten patronun birisi demiş orada onlara. O bir gün ensesine taş düşmüş, ensesi kapkara geldi. Bak dedim şu maden tehlikeli mi? Zaten kendi baştan dedi. Maden dedi tehlikeli söyleniyor.
Hı hı.
Hani dedi şey dedi diyemeyeceğim işte.
Evet.
Hani teknoloji ilerledi dedi. Önceden kaza olayları çok oluyordu ama dedi. Şimdi kaza olmayı dedi.
Evet.
Yeraltı dedim. Kendim söyledim bak dedim tehlike var. Bırak şu madeni dedim.
Sıcaklığından için bacağını zaten kırdı. Platin vardı bacağında, ayakta çalışmamak için oturarak orayı çok şey yaptı. Zaten işi pek sevmezdi.
Hmm.
Ne bileyim dua akşam bir gitti işe. Sabah gelecek diye bekledik. Sabah cenazesinden karşılaştık. Altı tane çocuğum var. Ben bir cahil bir insanım. Ya kaç kişiler böyle kalıyor. Ne bileyim bu iş yerlerine bir önlem bulsunlar. Bundan sonra biz çocuk, çoluk çocuk hepimiz hayret şey içinde bağırdık, çağırdık. Hani iş yerlerine bir önem versinler diye. Ne bileyim hiç önem vermiyorlar. İnsanların canı bu kadar mı ucuz? Parayla az tutulmaz. Parayı ben ne yaparım başımı çoban olmayınca.
Evet. Siz o zaman
Parayla can kolay, bu kadar basit bir şey mi?
o zaman geliyorlar, para öneriyorlar değil mi? Hani e,
Tabii para öneriyorlar. Ne yapayım ben şimdi parayı? Dünyayı belemeseler bir tane gittikten sonra ne, ne olur para? Para dediğin şey bir hiç, hiç benim yanımda.
tabii. E, o zaman ne, ne, ne yaptınız, ne yaptınız siz de geldiler, ne dediler? Şunu verelim, bunu verelim. Zaten altı çocukla.
Tabii sene dediler bir, bir, bir trilyon para. Ya ben bir trilyon da para da değilim. Biz çalışarak kuru ekmek yemesini çok iyi biliyiz. Biz zaten yokluktan çıkmış bir insanız. Ben zaten kendim de ölsüz büyüdüm. Biz elemek çalışmayla ne bir dar olduk. Yine aynısını hiç pişmanım değilim. Daha çok mutluyduk. Böyle çok mu iyi bir şey?
Hı hı.
Yazık değil mi, bir sürü çoluk çocuk kaldı. Böyle kaç kişiler yandı. Daha da niye yanıyor? Bak yine olmuş olay. Benim televizyonum bozuk. Ben bir komşudan geleyim.
Ha, daha duymadınız mı on sekiz kişinin on sekiz kişinin öyle olduğunu da yeni mi duydunuz?
Yazık günah. Yeni duydum işte. Şimdi şu an şurada bir akraba var, bir komşu. Oradan geleyim ben. Hani canım sıkıldı evde. İşte stres atmak için çıktım. Benim varıp da oturmayla kalkmayla hiçbir işim yok. Zaten ben devamlı kalkmayla kafam yerden kalkmayı benim. Üzüntüden, stresten. Çocuklarım kim orada, kim orada. İki tanesini savaşa bir okumaya verdim. Biri Soma'da, üç tanesi yanımda.
Ha, onlar büyüdüler mi? Onlar okula mı gidiyor? Yatılıya mı verdiniz onları?
Yatılı verdim işte. Yine hükümet olayından gittiler.
Hı. O artık çok zor.
Ya çok zor bir şey ya, çok zor bir şey. Böyle olmasın, böyle işlerin önlerine baksınlar. Para vere. Şimdi daha da kalanlar arkada para veriyorlar ya. Nasıl bir millet bu kadar zengin olup da para vereceğine iş yerlerini önlemini alsınlar. İnsanlar garibenler çalışsın, iş sahası açılsın, iş bulsun. Bu başbakanı bir şey demeyin.
Ya.
Tamam ben anlamayın. Beni öldürsünler, kessinler, idam etsinler. Bu başbakan ne bileyim çocuk parası verir, dul aile verir. Önceden böyle bir şey yoktu.
Hı.
Ben bir şey böyle görmedik. Biz ne de içinde yaşadık.
Evet. Ee, orada tabii şeyin de kıymeti yok dediğiniz gibi, yani burada vereceksin iki yüz lira, üç yüz lira, ne, bilmiyorum yani onun gündelik şeyle biter değil mi? Ee, insan evinin reisini kaybedince ne yapsın o parayı?
Tabii, tabii çektim ben. O çocuklarını çektim böyle. Benim ben akşam oluyor, sabah nasıl olacak diye ona bakayım ben. Sabah nasıl olacak diye. Sabah bir kalktım her şey sorun. Ya benim yapacağım iş var, yapamayacağım iş var. Ben cahil bir insanım.
Yok, Allah'a şükür, bak yine ne güzel ifade ediyorsunuz. Sizin söylediğinizi onlar duysalar, yani bu paraları insanlar öldükten sonra vermek yerine önlem alsa daha iyi demedi dediniz yani bundan daha daha daha
Dedim, dedim çok söyledim. Baş, Mehmet Bey denen bir patronmuş. Geldi benim kardeşimin evine geldiler. Biz bu, buraya çocuklarını bizi götürdüler oraya. Ya deli insan gibi beni geldiler götürdüler ama ben nereye gittiğimi kendim bile bilemeyim.
Ne dedin ona? Sen yüzüne de söyledin mi bir şey onun?
Bu baş yüzüne söyledim Mehmet Bey patronu.
Yani ne dedin? Ne dedin?
Dedim ki siz dedim bu kadar para para bir trilyon para vereceğim dedim Mehmet Bey patron orada. Bu bir, bir trilyonu versin bana, siz böyle madem gazetecisiniz vereceğim dedim. Madem bu adamlarda para çok. Bu kadar can gitti.
Hı hı.
Benim içim zaten haylaz bir insandı zaten, çalışmaydı. Çalışmaydı ama bu iş yerinde bacaklar bacam dedi platin var. Dizmenin içine girdi dedi çamur.
Hı hı.
Çok tehlikeli bir yer diye söyledi. Ama bilmem bile bile gitti, bile bile gitti. Biz gelecek dedim, sabah kalktım yollarını bekledik geldik, gelen oldu.
Anladım.
Kaza olmuş, kaza olmuş. Hadi dedim beni götürün biz dedim yanına bari gidelim. Sarıbey'e gittim mi dedim ben öte nasıl olsa giderim. Meğer duyulmuş her yakaya yayılmış. Bizim haberimiz yok.
Evet. Allah e, kolaylık versin.
Şok oldum şok.
Çocuklarınızın bahtı açık olsun inşallah. E, sonuçta belki merak eder şimdi dinleyenler de.
Amin amin.
Yani bir, bir trilyon dediler, bir milyon dediler. Ne verdiler size?
Tabii tabii dediler dediler.
Ne verdiler sonunda? Ne aldınız siz?
iki yüz lira para verdiler. iki yüz lira. Onun da çocuklarıma bir av aldım. Kendime ben bir şey değil. Ben kendim soğanla ekmek, kuru ekmek yemesini çok iyi bileyim.
Hı hı.
Parasında başını yesin, parasında pulu da bir şeyinde gözüm yok.
Hı hı.
Yeter ki benim çobanım gitti.
Ya. Allah e, yeniden öyle acılar vermesin. Çocukların eğitiminde en azından e, okursunlar, onlar da kendilerini kurtarsınlar diyelim. Altı çocukla e, Beyda Hanım işte böyle bir mücadele veriyor.
Tabii tabii kolay değil.
E,
Küçük kızım hala baba gelecek diye bekliyor. Beş yaşında bir çocuğum var. Babam madenden gelecek, babam madenden gelecek. Ne zaman gelecek? Devamlı soru soruyor. İkisi kızlarım yurtta geliyor. Büyük büyük. Boncuk boncuk gözlerinden eve girmesinden bir yaş akıyor. Ben nasıl gün geçireyim, nasıl zaman geçireyim? Daha olan olaylar, daha genç insanlar gitti. Allah onlara sabır versin. Başka hiçbir şey demeyin.
amin, amin. Cümlemiz öyle, hepimiz de bunu söylüyoruz. E, Beyda Güçlü e, hanımefendi, sizin yeniden acılarınızı e, açmak zorunda kaldık ama en azından bunu dinleyenler, e, patronlar, herkes bunu bilsin diye düşündük. E, Yunus Güçlü'ye de tekrar Allah rahmet eylesin. E, Allah e, Allah çocuklarınıza e, iyi e, gelecekler ve nasip etsin diyelim.
Sağ olun, çok sağ olun.
E, hayırlı akşamlar.
Amin, çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Atilla Güner'le Akşam Postası devam ediyor.